Cebrail ihsan nedir diye sorunca Peygamber Efendimiz ihsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir diye cevap verir. Yani Allah'ı görüyormuş gibi ibadet huşu ile ibadettir, ihlas ile ibadettir. Hiçbir fıkıh kitabında namazda huşu diye bir bölüm yoktur. Ancak Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. Namazında huşu içinde olan müminler kurtuluşa ermişlerdir diye bir ayet-i kerime vardır. Demek ki Kur'an-ı Kerim namazda huşudan bahsediyor. Yine işte az önce bahsettiğimiz hadiste Allah'ı görüyormuş gibi ibadetten bahsediliyor. İhlas ile ibadetten bahsediliyor. Ancak sonraki asırlarda fıkıh ilmi ibadetlerin sadece yapılış şeklinden bahsetmiş, duygu boyutundan, ihlas ve huşu boyutundan bahsetmemiştir. O kısmını tasavvuf ilmine bırakmıştır. Ancak bir kişi ben namazın şeklini bilmem yeter veya orucun nasıl tutulacağını bilsem yeter, hacda neler yapmam gerektiğini bilmem bana yeter diyemez. Yani namaz dediğimiz şey sadece bir kısım eğilip kalkma hareketlerinden ibarettir dersek bu bir jimnastik gibi bir şey olur. Oruç sadece aç kalmaktan ibarettir dersek veya sadece fıkıh kitaplarındaki bilgiler bana yeter dersek o zaman oruç perhiz gibi, diyet gibi bir şey olur. Keza hac işte fıkıh kitaplarında anlatılan bir kısım hareketler, bir yerlere gitmek, dönmek, gelmek dersek bu turistik bir seyahate benzer. Oysa ibadetler, hac bir turistik seyahat değildir. Namaz bir jimnastik değildir. Oruç da bir diyet ve perhiz değildir. Bunların ibadet aşkıyla, heyecanıyla, ihlas ile, huşu ile yapılması gerekir. Ancak hiçbir ilmihal kitabında, hiçbir fıkıh kitabında namazda huşu, oruçta ihlas, hacda huşu diye bir bölüm göremezsiniz. Çünkü bunlar, yani huşu, ihlas tarafı sonraki asırlarda tasavvuf ilmine bırakılmıştır. Yani fıkıh ile tasavvuf birbirini tamamlayan iki ilimdir. Bir elmanın iki yarısı gibidir. Bunlardan birisini ihmal edersek olmaz. Bunun tersi de geçerlidir. Yani ben çok ihlaslıyım ama namaz kılmayı bilmiyorum. Olmaz. Namaz kılmanın şeklini de bilmemiz gerekiyor. Orucun kurallarını da bilmemiz gerekiyor. Ancak ihlas ve huşunun da ihmal edilmemesi gerekiyor.